Çekek.
Hemen. Kapat.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kapat.
Bugün sizlerle birlikte
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta Hunger Games bölümüne hoş geldiniz.
Tamam, ses kapa, ses kapa hadi.
Ses kapat.
Aa Meriç. Meriç nasıl?
Dıt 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 dıt.
Meriç.
Alo.
Ne oldu abi?
Alo.
Arkadaşlar.
Akın ölmüş.
Raportu ben veriyorum. Dur dur.
Tam şekilde.
Kim öldü?
Akın ölmüş. Raportu ben veriyorum. Nerede bulduğumu söylerim. Map'i açın sağ üstten.
Söyle.
Tablo mu açılıyor?
Evet.
Neyle aç? Tablo ha.
Sağ. Jungle'ın direkt orada. Jungle yazısının direkt solunda.
Meriç ilk ben konuşayım çünkü ben oralardaydım, bekle.
Bak, bekleyin.
Bak benim yanımdan VCG geçti.
Tamam.
VCG bak tam oralara doğru indi. Ben jungle'dan kaçtım, orada bu görüm kör etme şeyi vardı.
Tamam,
Ona tıkladım. Kaçtım ben oradan.
Tamam Yogi o zaman.
Ben de söyleyeyim.
Niye benim oğlum?
Tamamdır. Abi şaka yapıyorsun ya. Ana. Yapma abi. <laughs> Yapma.
İkisi de geri zekalı, ben de geri zekalı.
Abi ya. Lan dakika bir gol birden kaybedeceğiz. Şaka gibi yemin ediyorum.
Abi siz şu sabotajı niye şey yapmıyorsunuz? Bir saattir sabotajı yapmıyor.
Nerede buldun?
Aga bak şimdi ben ilk önce sabotaja gittim, orada VCG vardı.
Lookout'un orada buldum. Aynen benim de yanımda VCG vardı.
Ben VCG'de korktum işte, oradan geri döndüm.
Benim yanımda VCG vardı, Lookout'taydık. İkinci şeyi yapıyorduk.
Ben de sizden korktum.
İkinci sabotajı yapıyorduk.
<laughs>
Tam olarak nerede buldunuz? Nerede buldunuz?
Lookout bak map'i açın. Lookout var ya.
Evet.
Lookout'un orada.
Tamam.
Evet tamam.
Oğlum niye skip attınız ya?
Tamamdır abi. Bu sefer karıştırmayacağım. Lan. Abi şaka mı yapıyorsun? Ya. Vay!
Öldü mü biri? Heh, tamam ölmemiş. Çok korkunç.
Aa çocuğu.
Akın.
Ha?
Akın.
Ben değilim. Ben değilim.
Allah Allah, neye göre? Neye göre?
Dead Hunter, Dead Hunter.
Seninle aramda o kadar mesafe varken ben bir anda adamı öldürüp nasıl senin yanına geleyim?
Kanka bir anda öldürebilirsin.
Ben de tersindeydim işte. Ben de tam ters
Hatta direkt
Adamı öldürürken warp atmıyorum ki böyle Edgar gibi hız kazanmıyorum ki amına.
taraftaydım. Tamam ben üçünüzün yanında değildim mesela.
Kazanmıyorsun da yani.
Bana suç atamazsın. Ben üçünüzün yanında değilim. Ben tersinize doğru gittim oradan.
Sen zaten aşağıda bekliyordun.
hep Enes'ten
Siz ikinizden biri. Siz ikinizden biri.
Abi ben at verdim.
Tamam Yogi. Yogi.
Ne Yogi? Bana mı veriyorsunuz?
O zaman.
Ben değilim ona.
Bilmiyorum bakalım. Bayağı iyi oynadık artık kimse.
Ben dediğim gibi. Reaktördeydim.
Enes Allah.
Hadi s**tirin gidin şimdi.
İyi oynadı.
Ne oldu?
Ne oldu?
Daha yeni oyuna başladık.
Daha kimse ölmemiş.
Ey
Niye başlattın? Mal mısın sen?
Dur dur vermeyin vermeyin.
Kesiye tracker takmıştım. Tracker'ı çıkarttı koyayım.
Kesin bu Yogi şey ya şu an. Imposter.
Greenhouse'daki görevi ben bir bitireyim abi artık. Ay anam. Tamamdır. Ya dur lan, benim reaktörde görevim var. Aa, anlam. Vay.
Öldüremiyorum.
Allah için
sol altta.
Ananı sikeyim.
Allah için beni bir dinleyin. Dur dur.
Dur bir.
Sol
Ne oldu?
Bak Kerem yanımdaydın.
Ha.
Lapsike yanımızdaydı. Vent attı. Gözümün önünde vent attı.
Ben engineer'ım lan. Ben engineer'ım.
Vent attı amına koyayım.
Hadi eyvallah. Ben ölüyorum hadi.
Peki bir şey soralım. Sol altta ne oldu?
Sol alttan oldu biliyor musun? Vent'e girdim.
Evet.
Sonra gittim VCG'yi öldürdüm.
Ananı
Hayda.
Abi işte bu ya. İşte bu.
Olmadı abi.
Kendinize iyi bakın.
Bak VoKerem adminde gördüm. Sonra adamı security'de gördüm. Bu adam ne iş dedim?
Gagası gelmiş
Ya kanka.
Yogi hainsin.
Ne oldu hemşerim?
Yogi, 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 Yogi önümde ben tattım.
Salak herif ya. O Kerem,
Yogi önümde ben tattım. Yogi önümde ben Yogi önümde ben tattım.
Gözümün önünde benden Gözümün önünde benden çıktı.
Tamam bak bir dakika.
Yogi sen ben tattım.
Yogi sadece Veo Kerem dedi. Yogi sadece Veo Kerem dedi. Bir de biraz daha böyle garip bir sesle girdi de o yüzden Yogi. Ya bu çocuk sıçıyor oğlum ya.
Kerem Suçlanmış.
Ay.
Ya Meriç
Veo Kerem'deyse senden şüpheleniyorum amına koyayım. Sana bir şey Veo Kerem'deyse senden şüpheleniyorum.
Ya ben değilim Yogi. Ben masumum.
Yok ben o Kerem'di. O Kerem'di.
Eğer bu değilse Yogi.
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 Yok, Düz bir şekilde abi.
Konuşma lan.
Sabotaj atardım bak.
Hadi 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 hadi. Ya bu çocuk hala sıçıyor ya.
Kanka bu arada Yogi hain değildi, ben de değilim. Bunu söyleyeyim dedim. Bu çok komiğime gitti.
Kan bizici bence.
Ben söylemeyeceğim.
Ne?
Meriç.
Hoppala.
Efendim?
Meriç.
Sıçarak win aldı adam.
Aga airship büyük ya neyse.
Şu an bana öyle şeyler anlatıyor.
Ya ne oluyor?
Tamam.
Dakika bir gol.
Oha.
Ne oldu?
Oha.
Biri ölmüş.
Ne?
Nerede buldun?
Bir ölmüş.
Ay Allah Allah, kim öldü ya? Ne oldu oğlum?
Oldu yine ya.
Bir şey sorabilir miyim? Bu şey işi nasıl çalışıyor? Guard Engine'ın şeyi attığı. Ben daha yeni-
Bunun için bir şey yaptınız.
Ne
Hayır hayır bak şöyle.
Ya bak.
Geziyordum. Ondan sonra bir anda farklı bir şeye dönüştüm random bir şekilde.
Ben de evet.
Ha o şey mantar,
Orada
de
mantar o. Mantara basıyorsun 5 saniyeliğine farklı biri oluyorsun.
O zaman Lapsekili beyler, devam hadi.
Tamam. O zaman Lapsekili abi.
Ben anlatayım mı size?
Hayır o zaman laf sekin.
Vallahi şey.
Hadi abi.
Neyse ben karışmam.
O zaman laf sekil abi.
Herkes O zaman
Shake just a little bit faster. No competition, no other. Shake just a little bit faster. No competition, no other.